Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle ikinci kez Hidra denemesi yapıyoruz. Şu arkadaş Hidra kesen birisi P M atabilir mi demiş. Ben de hemen P M attım. Hidra kesen P M atsın demişsin. Buyur Mugo.
Ben buradayım.
Mugo. Önceki videodan fark olarak Semih'ciğim üstündeki otuz beş S T R'ydi elli S T R oldu. Tılsımda da S T R yoktu, o da S T R geldi.
Oo.
Onun dışında bir de elemental güç var bende.
Ben ben silahımı on sekiz şimşekten on sekiz buzun gücü ekledim. Ee, ve zırh kostümü elli S T R getirdim. Ve balık aldım. Ahmet senin delici şebnemin yoktur. Şimdi sen e, biraz acemisin.
Nasıl yok? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
yirmi delici şey ne yapacak?
Bu ne?
Bir saniye kontrollerimi sağlıyorum.
Turuncu bu ne? Bu ne? Bu ne abi?
Kontrollerimi sağ... Tamam efendim. Tamam harika efendim.
Malsın. Malsın. Evet arkadaşlar bir de şunu da basacağız.
Efendim.
Bunları basacağız. Bir de ondan ilave sushi muşi de deneyeceğiz bu sefer. Eğer bu video gerçekten o... Tamam hacım nereden geçiyoruz oraya? Nereden geliniyor lan buraya Semih? Ben hep şeyle geliyorum.
Adam ilk kez mi gelecek? Ya bırak gelmesin, devam et.
Ya dur oğlum, insanlar yardımcı olun.
Sokuyorum.
Sen sokmuyorsun, ben sokuyorum. Mal mısın?
Sokuyorum, sokuyorum, sokuyorum.
<laughs> Ben sokuyorum. Ha sensin grup lideri, sok bizi.
Grup lideri benim. Herkes gemiye. Soktum, soktum gel.
Hadi devam edelim.
Hadi, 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 hadi.
Hadi hadi hadi. Hadi video uzuyor Semih. Bunu editlemesi var. Ondan sonra renderlaması var.
Ne editi öyle alıp koyacaksın eşek ya.
Ya bunları videoda söylemeseydin.
Of.
Yok yok öylece koyacak zaten onu.
Bas bas başlat başlat. Dümeni başlat.
Dur hazırlanayım önce bir.
Mal insan şeyini açmayı unutma, iyi mi?
Ben, ben unutacağım.
Semih bir alt dudak al şeyden, Ahmet'ten. Almadı abi ya.
Alacağım, alacağım. Şş, bekle alacağım.
Şebnemleri şimdi basmıyorum. Şebnem dışı her şeyi basıyorum. Doğru mu?
Vallahi kanka nasıl istersen ya.
Şunları da şimdi basmıyorum.
Bas da keselim.
Ne yapayım sushi'yi amına koyayım? Kaç sushi ucuz ya. Takır takır basarım ben şimdi ama. Şuraya koydum ki. Şimdiden basmıyorum arkadaşlar çünkü kırk saniye boş yere sushi gitmesin. Abi. Değil mi? Hidra, Hidra'nın gelmesini beklerken hemen bir tane çark çeviriyoruz. üç günlük nazar gelse de.
Content.
Aha!
Geldi lan.
Aha!
Geldi lan.
Aha!
Geldi lan.
Aha!
Geldi oğlum.
Ananı sikeyim.
Aa!
İnanamıyorum.
Neyse. Şimdi Metin iki'nin <laughs> G M'lerinden birisi falan izliyordur.
<laughs>
Abi olur böyle şeyler. Olur böyle şeyler. Ejder altı grup var mı diyor Semih. Var mı?
Bana başlıyor, başlıyor Ahmet, hazır ol.
Bak şimdi bak. Tak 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 tak. Tut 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 tut. Allah'ım çok heyecanlı. Allah'ım çok heyecanlıyım. Sirene bir tane vur da sana vursun. Benim bu savunmamaz.
Nasıl ya?
<laughs> Kaç vuruyorum biliyor musun? Bunlara. on beş. Her geldiğimde de hasarım artıyor.
Kritikle mi düz mü?
Düz on beş olabilir mi? Düz yedi vuruyor <laughs> amına koyayım.
İhlan hasarını atmış bayağı. Ben kritikle yirmi iki vuruyorum.
Tabii oğlum. Tabii oğlum mal mısın amına? Oğlum ben o buz topunu yapayım var ya. Asıl mevzu o zaman başlayacak. on beş giriyorum şu anda. Kritikli. Düzde yedi sekiz arası.
Abi çok mu güçlüyüz? Mugo. Hidra Duo aranır diyor.
Tamam.
Abi sene olmuş otuz sıfır yedi iki bin yirmi dört. Hala Hidra kesemeyen varsa hiçbir şey demiyorum ya. Hani Hidra'yı kesmek çok basit bir şey bence ya. Yani ne bileyim. Kesersin ya.
Ahmet direğin canı çok gitmesin ha.
Hmm. Tamam tamam abi.
Takla atma şunlara, düz vur ya. Nereye takla atıyorsun?
Abi ittiriyorlar ya o yüzden.
Ha tamam.
Düşüş yok bende, düşüş.
Bende de yok.
Aa ben şu şey mor iksirle yeşil iksiri basmayı unutmuştum Semih, özür dilerim.
Kalkış var.
Sövme anama sövme. Süs taşı lazım mı abi?
Abi ha sabır.
Abi bu gemi bu gemi şey mi ya?
Aha geliyor geliyor.
Going Merry mi ya? Semih geçirme şunları, geçirme geçirme. Ayrıca biz biz dururken niye direğe saldırıyorlar? Abi bu korsanlarda hiç akıl yok ya.
Abi gemiyi batırmaya çalışıyor işte. Gemi batarsa sen zaten öleceksin.
Abi önce bizi öldürse sonra gemiyi batırsa?
Abi olmaz.
Abi sizi öldürse gemiyi satsalar sonra.
O da olabilir.
Doğru.
O da mantıklı.
Veya kullansalar, ticaret yapsalar gemiyle.
Ahmet sushi bassana oğlum.
Ne sushisi <laughs> amına koyayım, ne yapayım sushi'yi?
Abi sushi bas ya.
Delicim kaç lan, dur ona bakayım Semih.
Benim yüz on beş.
seksen dokuz. Niye az lan?
Geliyor geliyor.
Bir şey eksik.
Eşeksin çünkü.
Bir şey eksik. Ha şebnem yok, şebnem yok.
Delici isabetin yoktur kesin.
Şebnem bak.
Niye yok abi delici?
Bokumu yok amına koyayım. Dün dört yüz tane işi açtım yayında. yetmiş yedi tane delicim var.
Abi şeyin eksik. Şeyin eksik. Niye seksen dokuz delici?
Semih niye bu taraftan geliyorsun ya? Şeyler basıldı abi, şebnem.
Senin ruh kemerin yok. Ruh kemerin yok. Ruh kemeri.
Evet, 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 evet. Evet abi hasar.
Ay Hidra Hidra.
Hasar on K hala. Şebnem bastığımızda da
E, yine on K.
Ben on dört vuruyorum.
Niye öyle oldu abi? Abi sushi bastıyan var, bastı.
bastık bastık sushi'yi. Abi niye az vuruyoruz ya? Her şey basılı. Şey, şey de açık. E, on bir K oldu hasar. <laughs> Elementel de bastım. Oğlum geçen seferden ben çok daha fazla S T R ile nasıl aynı hasarı verebiliyorum Semih?
Sakın ölme. Sus. Şunu keselim, ondan sonra konuşacağız.
Yok oğlum buz direncim çok fazla. Savunmadan yana sıkıntım yok. Hasarım az amanım benim. Allah Allah.
Tamam konuşacağız şimdi onu. Şunu keselim konuşacağız.
İnanamazsın ya. Bir şey eksik ya. Bir şey unutuyorum ama. İtem nerede giyili?
Direkt. Direkt Hidra.
Abi elimdeki buzun gücü. Elimdeki buzun gücünü bir basmamız lazım ya. Baksana on bir K giriyor ama. Yok keseriz de benim anlamadım. Benim hasarım öncekinin, öncekiyle niye aynı? Allah'ım orada bir iki saniye vurmadan durdum ama inşallah iki saniyeyle kesebilmek gibi bir şey olmaz. Yoksa Semih beni var ya. Of.
Gerçekten ya. Sinirlenirim ha.
Tamam abi sakin ol. Abi bulacağız onları.
Kestik lan kestik.
Oğlum çok rahat keseriz. Daha direğin canı yarı da.
Bir de dönüşümle deneyeceğim ya.
Şimdi dönüşme <laughs> duramı koyayım, bir anda dönüşeceğiz sandım, çok korktum.
Dönüşüyorum. Bak beş K'ya düştü.
<laughs> Hayır.
Şebnem bitti. Demek ki Şebnem'in...
Şebnem'den değil, canı azalıyor ya Hidra'nın. Hah.
Şebnem bitti, Şebnem bitti.
Ahmet kesemeyebiliriz ha senin yüzünden.
yüz dokuz delici oluyor Şebnem'le beraber. Niye kesemeyelim? Direğin canına bak ya. Üf, sinirlendirme adamı amına koyayım, öldüreceğim seni ya.
Şimdi bu bize büyü çözme falan atacak.
Ya ne büyü çözmesi abi ya. Atmasın söyle.
Atacak.
Atmayacak. Talebini sağlanmayacak.
Vur hadi vur.
Vuruyorum abi. Abi sushi'leri spamliyorum abi. Tamam abi. Tamam abi. Tamam abi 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 abi. Kestik la. Bu ne amına. De şimdi moblar da birikti biraz orada. Gemi direği biraz hızlı canı azalıyor. doksan yedi K canı var şu anda. seksen altı oldu. seksen iki oldu. Semih. Semih, Semih bir şeyler yap.
Abi.
Amına kodumun adamı bir şeyler yap ya.
Abi.
Yok lan kestik gibi. Dur bakayım. elli iki, kırk sekiz, kırk üç, kırk bir, otuz beş, otuz üç, yirmi dokuz, yirmi iki, on dört, on bir, yedi, sıfır.
Abi o iki saniye.
Kazanamadık Semih. Başaramadık. Yine yapamadık. Yine olmadı.
Ahmet biraz fazla vur yeter artık ya.
Amına kodumun adamı da ne yapayım şimdi? Hıçkırarak ağlayacağım yok.
Abi. Bavul ya. Vallahi bavul ya.
Abi <laughs> niye böyle?
Bu kadar olmaz arkadaş.
Semih, kredi çekip şu elimdekini yirmi buz yapacağım artık, yeter.
Ya bir, bir, <laughs> bir işe yara ya.
Kredi çekip şu elimdekini yirmi buz yapacağım.
Abi bu kadar olmaz. Gerçekten olmaz. Ayıp be.
Yeter be, kızmayın bana, yeter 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 yeter. Dur bu değil bu değil. Ha şu emoji.
Hasbinallah. Bu adamı çağır da beraber keselim bari ama. <laughs> Allah Allah.
Yine kesemedik arkadaşlar gördüğünüz gibi. İnşallah bir dahaki sefere.
Ama daha da yaklaştık. Daha da yaklaştık.
Tabii ya tabii canım. Ne demişler? Yine dene yine yenilme, öyle bir boktu işte. Neyse. Bir sonraki seferde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.